Evet, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün diğer videolara göre daha farklı bir giriş yapıyorum. Ayaktayım öncelikle. Elimde bir konfeti var. Bunun sebebi de sonunda 5000 abone olduk. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Artlist.io.
Eğer ki eskiden beri kanalı takip edenler varsa illaki biliyorlardır. 1000 abonede tören yapmıştık. Konfeti patlatmıştık.
3, 2, 1. Aga ne oluyor sana aga?
Bugün de artık bizim kanalımızın bir geleneği olsun dedim bu. 5000 aboneye özel kutlama yapacağız. Konfeti patlatacağız. Ardından da FC24'te 5000 aboneye özel 5 milyon euro rebuild challenge yapacağız. Gerçekten tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Music licensing reimagined.
Özellikle futbol içeriklerine geçtikten sonra kanal çok daha hızlı büyümeye başladı. Gerçekten yorumlarınız olsun, attığınız like'larla olsun, videolara olan ilginizle olsun çok güzel şekilde ilgi gösteriyorsunuz. O yüzden tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Bugün 5000'i kutluyoruz. İnşallah yarın bir gün 50.000'i 500.000'i kutlarız. 5 milyon. <laughs> O biraz uçuk olabilir ama neyse. Yani kısacası çok teşekkür ederim. Fazla da uzatmak istemiyorum aslında. Şimdi kullanım talimat.
Artlist.io.
Ürünü iki elle tutup ok yönünde çeviriniz demiş. Tuttuk hocam. Ürünü patlatırken insanlara veya zarar görebilecek şeylere yöneltmeyiniz. Tamamdır. Yöneltmiyoruz. Uzun güneş ışığına maruz bırakmayın dedi. Ben bunu 6 gündür dolapta saklıyorum. Güneş ışığı görmedi. Patlama esnasında tıkanıklık halinde ürünü düz bir şekilde aşağı doğru tutup biraz bekledikten sonra tekrar deneyiniz.
Music licensing reimagined.
İnşallah tıkanmaz. Tutukluk yaparsa patlatmam ben bunu. Korkuyorum bir tık çünkü. Patlatıyorum. <laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Patlamadı lan. Patladı. <laughs> Ya.
Artlist.io.
<laughs> Yine her yer pislik oldu abi. <laughs> Burayı size şu şekilde göstermek istiyorum aslında. Evet arkadaşlar, buradan şu an buradan izliyorsunuz. Selamlar oraya da. Yani bu işin de kötü yanı bu, görüyorsunuz. Ama olsun, buna değdi.
Music licensing reimagined.
Hepinize çok teşekkür ediyorum 5000 abone için. Şimdi o zaman FC24'e geçelim ve maçımızı, videomuzu oynayalım. Rebuild'imizi yapalım. Haydi bakalım. Ve evet, oyunumuzun başına FC24'e geçtik. Süper Lig'de kendi takımımızı kurduk.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
İşte BRNK Spor Kulübü artık Süper Lig'de Türkiye'de 2 sezon boyunca mücadele edecek. Şampiyonlar Ligi almaya çalışacak bu iki sezonda. Bakalım neler olacak. Öncelikle kısaca kurallardan bahsetmek istiyorum. 2 sezon simülasyon yapacağız. İlk sezon 250 milyon, ikinci sezon 250 milyon, toplam 500 milyon euro harcamış olacağız. Ve her sezon için 5 dakikalık transfer yapma süremiz olacak.
Artlist.io.
Bu 5 dakikada artık ne kadar transfer yapabilirsek o kadar yapacağız. Bu iki sezonda hedeflerimizden biri Süper Ligi kazanmak ve Avrupa'da bir kupa almak. İki sezonda bir Avrupa Kupası, bir de Süper Ligi alırsak zaten başarılı bir rebuild olmuş olacak. Yani 250 milyon euro para harcayıp Süper Lig'de de kupa kazanamıyorsak bize de yazıklar olsun diyorum.
Bu arada videoyu çok ufak bölüyorum. Bu videonun like hedefi 100 like olsun. 50 like olduğu zaman hızlı şekilde geliyor diyordunuz. O zaman birazcık daha işi zorlaştıralım. Videonun like hedefi 100 like olsun. Like'lara baktığınız zaman eğer ki 100 like gelmemişse hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer ki canlı yayınları kaçırdıysanız ve izlemek istiyorsanız tekrardan katıldan üye olabilirsiniz ve hype puanlarınızı videoya verirseniz eğer gerçekten bu videoya verirseniz gerçekten çok güzel olur. Hype sıralamasında Türkiye'de 16. videoya yerleşti bir önceki Fenerbahçe Rebuild videomuz. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük bir başarı bence. Tüm Türkiye'de 500 bin aboneden az olan kanallarda Türkiye sıralamasında 16. yaptığınız videoyu. Gerçekten çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da daha da yükselerek devam ederiz. Şimdi fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. İyi seyirler. Şimdi size öncelikle bir kadroyu göstereyim. Kurduğumuz takımın kadrosu bu şekilde. Yani rastgele bir kadro kursun dedim. Ve aslında kurduğu kadroda fena isimler yok. Mesela bu çocuk 80. Daha 26 yaşındaymış. Yani bu taktikte oynar mıyız bilmiyorum ama oynatacağımız birkaç oyuncu da var burada aslında. Gerçi yani şu 80'lik oyuncu dışında çoğu vasat gibi gözüküyor. Biz şöyle bir şey yapalım. Bu nasıl bir taktikmiş ya? Bence bizim banko bir kaleci almamız lazım zaten. Ve daha önce böyle bir rebuild yapmadığım için hani 5 dakikada ne kadar transfer yapılır onun da pek farkında değilim aslında. Belki çok az bir süre verdim. Belki de gayet yeterli bir süre verdim. Onu bilmiyorum. Ama bunların hepsini kendimiz yaşayıp göreceğiz. Yani kesinlikle bir kaleci, iki tane kanat, bir tane de üst düzey bir stoper alsam belki bu sezon bir şeyler yapabiliriz gibi geliyor bana. Bakalım, keyifli bir rebuild olacak diye düşünüyorum. İnşallah düşündüğümüz gibi de olur. İlk sezonki transferleri herhangi bir şekilde listeleme yapmadan direkt kafamdan yapacağım. Baktık çok sıkıntı yaşıyoruz. O zaman diğer sezon önce bir liste yaparız. Ona göre 5 dakikada transfer yaparız. Burada işte paramızı görüyorsunuz. 250 milyon euroluk bir bütçemiz var. Ben şöyle oyuncu ara kısmına geliyorum. Buradan 5 dakikalık süremizi başlattık ve hemen bir kaleci almamız lazım. Aklıma ilk gelen kaleci şu an Alisson oldu. Yani 30 yaşında, belki biraz da yaşlandığı için değeri düşmüştür. 68 milyon euroluk bir değeri varmış. Yani farklı bir oyuncuya bakmayacağım. Direkt Alisson'u almaya gideceğim. Hiç öyle yani başka adamlara bakmaya falan gerek yok. 85 milyona istiyorlarmış aslında. Biz Alisson'a şöyle bir 75-80 falan versek bence kabul ederler. Şöyle 78 milyon euro verelim. Ne dersiniz? 93 istediler. Hemen ufak bir pazarlık. Yani bütün parayı da Alisson'a vermeyelim. 80.6 dedik. Alisson 83 diyor. Bunu kabul edelim. Bu arada buraları çok kesmemeye çalışacağım. Hani öyle kelime hatası falan yaparsam anca o zaman. Yani tam anlamıyla siz de görün istiyorum buraları. Şimdi hadi abi geç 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 geç. Hemen hızlı geçmemiz lazım. Alisson çok önemli dedik. Onun dışında beklentiniz tamam. Her şey güzel. 3 yıllığına gelir misin Alisson? 1 yıllık istiyorsun. 2 yıl diyelim, kabul et bunu. Alisson çok zamanımızı harcadın. Yapma gözünü seveyim. Hadi abi. Serbest kalma bedeli olmasın. Gayet güzel. Bunu da hemen kabul edelim. Alisson takıma hoş geldi. Haydi haydi haydi. Daha sinematikler var. Onları hemen geçmemiz lazım. Şu an süremizden gidiyor. Geç. Hadi. Güzel abi. Hadi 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 hadi.
Bu arada yani 5 dakika çok az gibi geldi şu an. Bilmiyorum neden ama. İlerle ilerle ilerle. Tamam, kalecimizi aldık. Hemen bir tane stoper almaya gidelim. Stopere kimi alsak diye düşünüyorum şu an. Çok hızlı bir şekilde düşünmem lazım.
Music licensing reimagined.
David Alaba abi. David Alaba. Sakatlanmış bu arada gerçekte. 2025'e kadar oynayamayacakmış. 85'lik stoper bence gayet işimize yarar. Hemen alalım David Alaba'yı da. 30 küsür milyon euroya alabiliyormuşuz. 38 istiyorlar. Kulüpte görüşmeye gidelim. 38'i verelim. David Alaba da bize gelsin hemen hızlı şekilde. Geç abi buraları. 38. Ha, 36 verelim. Enayilik de yapmayalım. 48 istediler. Yapma abi. Yani Real paraya ihtiyacın yok.
Artlist.io.
38 verdik. Kabul et şunu. 41 dedi. Bunu kabul ediyoruz. Alaba da hoş geldi. Haydi abi hızlıca stoperimiz de gelsin. Kaç dakikam kaldı onu da bilmiyorum. 2 dakika 46 saniyem kalmış. Biraz sıkıntı. Şimdi çok önemli. David Alaba haydi. 2 yıllık kabul ediyoruz.
Music licensing reimagined.
Yani bir tane daha transfer yapma imkanım olacak. Muhtemelen. Onu da büyük ücretli biri yaparız. Abi 300 milyon verdim. 99 milyona da birini alırız artık. David Alaba çabuk. 2 dakikamız var. 2,5 dakikamız. Yani yetecek mi transfere bilmiyorum bir tane daha. Bir tık kısaymış bu 5 dakikalık süre. Bütün parayı harcayamayacağız böyle giderse. 99 milyona kimi alabiliriz Kanada? Grealish'i düşündüm şu an. Aklıma Grealish geldi. İnşallah çok istemiyorlardır. Haydi abi. Grealish. Grealish. Nasıl yazılıyordu bu adamın adı? <laughs> Grealish neredesin? Heh, Jack Grealish. 27 yaşında.
Artlist.io.
Tamam, tam da paramız yeter. Tam 2 dakikamız var. Hemen hızlıca bu adamı almamız lazım abi. Hadi. Fazla oyalandık. Transfer merkezi. Grealish. 67 istiyorlar. Hemen verelim. 70 verelim hatta. Hiç pazarlık yapmasınlar bizimle. Paramızı tam harcayamadık. Verimli harcayamadık.
Music licensing reimagined.
Yapacak bir şey yok. 70 milyon verdik. 76 istediler. Kabul ediyoruz. Grealish de hoş geldi. Kaç dakikamız kaldı? 1,5 dakikamız var. Tamam, rahat şekilde yaparız. Hatta belki bir tane daha transfere bile zamanımız kalabilirmiş herhalde. Bilmiyorum. Grealish çabuk gel. Anlaşamayız falan, sıkıntı yaşamayalım. Kabul ediyoruz. Kaç yılına gelmek istiyorsun? 2 yıllığına okey misin? Gayet okeysin. Serbest kalma bedelin olmasın. Paraya da sana 300 bin verelim. Ne sen bizi üz ne sen üzül. Grealish de geliyor ve 1 dakikamız kala burada transferleri bitirmiş oluyoruz.
Artlist.io.
Ya işte burada da biraz tecrübesizliğim ortaya çıkıyor. Kaç dakikada kaç saniyede bir transfer yapıldığını tam olarak böyle bilebilsem, daha önce yapmış olsaydım bu tarz bir video, daha mantıklı harcamalar yapabilirdik. Mesela bu adamı çok pahalıya aldık yani. 50 saniyemiz var. Artık süreyi burada durduralım. Bu sezon yaptığımız 3 transfer var.
Music licensing reimagined.
Bakalım bu 3 transfer bize neler katacak. Alisson'u kaleye koyduk. Alaba'yı da burada stopere koyuyoruz. Yani şimdi kadroya baktığım zaman Bruno gelsin şurada şöyle oynasın. Kaczmarek 22 yaşındaymış. Bu arkadaş 25 yaşında. Kaczmarek oynasın o zaman madem daha genç. Fena bir kadro değiliz. Yavaştan simülasyona başlayalım o zaman. Bu arada kendimizi Şampiyonlar Ligi gruplarına koyduk. Şampiyonlar Ligi'nde de Barcelona'nın grubuna ekledim kendimi.
Porto, Shakhtar ve Royal Antwerp var. İnşallah iyi bir şekilde çıkarız diye düşünüyorum. O zaman takvim dedik.
Artlist.io.
Yavaştan simülasyonumuza başlayalım. Ocak ayına gidelim. Bakalım gruplardan çıkabilecek miyiz? BRNK Spor Kulübü 500 milyon euroluk Rebuild Challenge'da başarılı olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Evet, Ocak ayına geldik ama yani buralarda sıkıntılar var sanki. Simülasyonun ortasında bir kadroda değişikliğe gittik.
Music licensing reimagined.
4-4-2'ye geçtim çünkü takım çok kötü gidiyordu. Belki dedim işe yarar. Yani Süper Lig'de şu an 5.yiz. 33 puanımız var. Şampiyonluk yarışından kopmuşuz muhtemelen ama ilk 3 için gerçekten gayet iddialıyız bence. Şampiyonlar Ligi'nden önce şu Türkiye Kupası'na bakalım. Son 16 turundayız. Gruplardan çıkamıyoruz. Ya oha! Sadece bir maç kazanıp sonuncu olmuşuz 3 puanla. Hep de var ya 2-1 kaybetmişiz ya. 1-0, 2-1. Tüh. <laughs> İlk sezondan Avrupa'da patladık o zaman. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık Haziran'ın sonuna doğru gidelim bakalım. Şöyle. Ya, diğer sezon daha mantıklı transferler yapmamız lazım.
Artlist.io.
O zaman yavaştan Haziran ayına doğru gidelim. Bakalım Haziran ayının sonunda Süper Lig'de kaçıncı olmuş olacağız? Kupada bir şeyler kazanabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, simülasyonumuzun sonuna geldik. İnşallah bir şeyler kazanmışızdır. Yani şurada kadroya baktığım zaman bizim Çetin, halihazırda olan oyuncumuz 83'e gelmiş.
Music licensing reimagined.
Maşallah Çetin'e. Onun dışında tabi orta sahada, kanatlarda, beklerde eksiklerimiz var. Bunları gelecek sezon çözmeye çalışacağız. Burada herhangi bir kupamız var mı? İşte bu. Türkiye Kupası'nı kazanmışız finalde. Fenerbahçe'yi yenerek ilk sezonumuzdan yani 250 milyon euro harcayıp sadece Türkiye Kupası'nı <laughs> kazanmamız biraz üzücü ama olsun. Yani burada kimleri geçmişiz? Kayserispor'u geçmişiz. Beşiktaş'ı geçmişiz. Antalyaspor'u geçmişiz ve ilk turda da Gaziantep'i geçip finalde Fenerbahçe'yi yenmişiz.
Artlist.io.
Süper Lig'de kaçıncıyız? Süper Lig'de dördüncü olmuşuz. Gelecek sezon ya Avrupa Ligi'ne gideceğiz ya da Konferans Ligi'ne gideceğiz. Şampiyon Galatasaray olmuş. Fenerbahçe 93 puanlı ikinci. Fenerbahçe yine Fenerbahçe gibi. Hem kupayı kaybetti hem ikinciliği aldı burada. Bir de lider gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Geçmiş olsun diyoruz.
Music licensing reimagined.
Yani kadrodaki verimlere bakalım hemen hızlı bir şekilde. Çetin 52 maçta 31 gol 6 asistle takımımızın en golcü ismi olmuş. Onun yanına bir tane daha santrafor alırsak zaten maşallah neler yapar kim bilir. Grealish 11 gol 15 asist. Bize gerçekten simülasyon canavarı bir adam lazım. Emrah Yılmaz da 10 gol 2 asist oynamış ama az, yetmez. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Diğer istatistikler de böyle. Şimdi bakalım bizim Çetin acaba herhangi bir gol krallığına sahip mi?
Artlist.io.
Burada gol kralı Abubakar olmuş. Çetin 24 golle 3. Alisson da gollemeyen maçlarda 3. olmuş. Şimdi Diğer sezonumuza geçelim. Diğer sezonda daha tecrübeliyiz. Daha akıllı, mantıklı transferler yapacağız. O zaman hemen diğer sezonumuza geçelim. Evet, işte görüyorsunuz ikinci sezonumuzda yine 250 milyon euroluk bir bütçemiz var.
Music licensing reimagined.
Yani çok uzatmadan aslında önce bir kadromuza bakalım. Mesela nerelerde eksiğimiz var? Stoper ilk önceliğimiz değil. Sağ bek ve sol bek bence ilk öncelik. Sonrasında belki işte bir sağ kanat alınabilir. Orta sahaya bilmiyorum. Adam lazım. Abi zor yani. Zor bir transfer dönemi. Hatta belki şuna dönsek daha da rahatlayabiliriz gibi geliyor bana. Yani zaten santraforumuz Çetin gayet sağlam. Bir tane ofansif orta saha, bir tane sağ kanat ya da atıyorum Williams burada oynamaya devam ederdi bir sağ kanat. Çünkü süremiz çok az olduğu için doğru zamanda doğru hamleyi yapmamız lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama yavaştan artık başlamak istiyorum. Oyuncu ara kısmına geldik. 5 dakikalık süremiz başladı. İlk başta hemen Dumfries'i takıma katmak istiyorum.
Artlist.io.
Yani Euro turnuvasında izledim. Bize karşı da oynuyordu ve 11 ay sonra sözleşmesi bitiyor. Bu da çok güzel bizim için. Hemen Dumfries'i alalım. Yani bu sezon sözleşmesi bitecek çok fazla oyuncu var. 19'u alabiliyormuşuz. Evet, Dumfries'e geldik. Haydi bakalım. Hemen 19 verelim.
Music licensing reimagined.
Abi şöyle 10... Lan yanlış verdik. Dur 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 dur. Bir şöyle ekle. Tamam, 19 milyon euro kabul ediyorlar. Çok güzel. Dumfries'i ne kadar da tamamladık? Bilmiyorum. Şu an süre kapanmış. Tamam. 4 dakika 22 saniyemiz var. Dumfries. Çok önemlisin. Sağ kanat mı? Sağ kanat bektir ya. Tamam dur. 3 yıllığına gel Dumfries. Kabul ediyor. Süper. Yani her transferi bir dakikada bitirebilsek aslında çok güzel olur bizim için ama yani zor. Bir tık zor.
Artlist.io.
4 dakika 4 saniyemiz var. Buradaki maalesef şeylerle beraber, sinematiklerle beraber yaklaşık 1 dakika 10 saniyede falan transfer süreci bitiyor. Şimdi bir de sol bek almamız lazım. Hemen Ferdi Kadıoğlu'na gideceğim. Yani sol bek deyince aklıma Ferdi Kadıoğlu geliyor benim şu an. O yüzden Ferdi Kadıoğlu gel abi.
Music licensing reimagined.
Lan yanlış yaptık. Ya inemedim. Heh tamam. Ferdi 26 milyon. Hemen seni alalım. Şöyle satın alma 32 istiyorlarmış. Hemen 32 verelim. Hiç böyle pazarlığa falan da gerek yok. 3,5 dakikamız var. 32 milyon Ferdi Kadıoğlu'na verdik. Haydi bakalım. 37 dediler. Kabul edeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Hemen geçelim. Haydi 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 haydi. Çabuk. Ferdi hızlıca gelmen lazım.
Artlist.io.
Geçtik bunu. Kulüpteki rol çok önemli. Tamam. Yılı 3 yıl yapalım. Kabul eder Ferdi muhtemelen. Onu da kabul ediyor. 68 milyon. Ya veren alsın, tamam, sıkıntı değil. Devam. Maaş olarak da sana hemen şöyle bir 60 bin verdim. Ferdi Kadıoğlu hemen gelmen lazım. İşte bu.
Music licensing reimagined.
İkinci transferimizi de yaptık. Kaç dakikamız var? 2 dakika 53 saniyemiz var. Şuraları hızlıca geçelim. 2,5 dakika kala yeni transferi yapabileceğiz. Yeni transferi yani orta sahaya kime alsak Thuram'ı alabiliriz. Thuram ve Arda Güler'i alasım var. Hemen gidelim. Şöyle oraya bir Thuram yazalım. Fenerbahçe ve Galatasaray'da bu oyuncu istiyordu. 11'e bunda sözleşmesi bitiyor.
Şöyle yaparsak daha hızlı olur. 26'yı alabiliyormuşuz. Hemen gidelim. 2 dakika 20 saniyemiz kala. 24 saniyemiz kala. Thuram'a geldik. Şöyle 26 değil 30 milyon vereceğim. Hemen kabul etsinler. Kabul ediyorlar. Gayet güzel. Hayda, elimizde fazla para kalacak diye üzülüyorum yani. Bir tık daha hızlı hareket etmemiz lazım. Hemen. Haydi. Geç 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 geç. Buraları geç. Bu sinematikler çok uzun sürüyor ya. FC24'te bunları böyle yapmışlar. Hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Hadi.
Music licensing reimagined.
Bunu yok saydık. Maaş sana da şöyle 70 bin verelim Thuram. Sen de gel. Kabul et. Gayet güzel. 1 dakika 51 saniyemiz var. 1,5 dakika kala. Artık son transferimizi yapmış olacağız. Onu da acaba daha pahalı bir isme mi gitsek ya? Pahalı bir isim kim olabilir? Stoperi güçlendirebiliriz. Sağ kanadımız yok ama. Ya biz Arda Güler'e gidelim. Arda Güler inşallah doğru zamanda doğru adamdır. Ya da Rodrigo mu? Arda Güler ya. Arda Güler. Az zamanımız var.
Artlist.io.
1,5 dakikamız var. Listele dedik. Arda Güler seni alıyoruz. Ne olur bizi mutsuz etme. Şöyle gollerde, asistlerde şovunu yap. Arda Güler'e hemen verelim paramızı. Ne kadar verelim? 50 milyon verelim. Kabul etsinler hemen. 100 milyonumuz kaldı ya. Harcayamadık. Gerçi bir dakikamız var. Belki Arda Güler'den sonra bir oyuncu daha alabiliriz.
Music licensing reimagined.
Düşünelim hemen 100 milyonu kimi alabiliriz diye. Şurayı yaparken eğer düşünürsek belki bir ihtimal yetişebilir. Arda ile de hemen anlaşmamız lazım. Çok önemli. Güzel. Geç abi buraları. 3 yıllığına gel Arda Güler. Tamam. 50 saniyemiz var. Serbest kalma yok. Verirlerse alsınlar. 40 saniye. Kabul ettik. 30 saniye kala bir adam almaya gidebiliriz. 100 milyonu kimi alabiliriz ya? Van Dijk gelir mi ki? Stopere Van Dijk olabilir. Van Dijk'a gidelim. 30 saniye kala bir transfer deneyebiliriz.
I.O.
Haydi abi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Van Dijk. Şuradan çık. Yetişecek mi lan acaba? Dijk. Neredesin Van Dijk? Buradasın Van Dijk. Yanlış adama girdim. Hayır ya. Van Dijk. Hayır, kaç saniyem kaldı? Van Dijk.
Music licensing reimagined.
İn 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 in. Yetişmeyecek ya. Tüh, 15 saniye var. Sözleşmesi de bitiyormuş. Gidelim. Yetki. Satın alma yetkisi. 7 saniye kala yetki verdim. İşe yarar mı bilmiyorum. Şöyle bir şey yapsak. Takvim. Ya bitti ya. <laughs> Hayır. <laughs> 100 milyon euromuz var ya. Fazladan 100 milyonumuz kaldı. İnanılmaz ya. Hayır, iyi transferler yaptık ama yani 100 milyon euro da az bir para değil ki be kardeşim. Ekleyelim bunları. Dumfries, Arda Güler. Arda'yı sağ kanat oynatalım. Oynar. Grealish burada. Yani 5 dakika çok çok az ya.
Artlist.io.
Yani bu videonun süreli transfer olayının farklı bir tarzında çekebiliriz eğer isterseniz. Hani 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika falan daha böyle mantıklı şekilde ama 2 sezonda 5 dakikalık transferlerle toplamda 400 milyon euro harcadık ve işin sonunda böyle bir kadromuz var.
Music licensing
Zaten konferans liginde olacağız. Yani bu kadro konferans için gayet yeterli bence. Ama o 99 milyon euro çok kötü oldu. Yani harcayamadık resmen parayı ya. Çok ucuz adamlara gittik. Hani fiyat performans adamlara gittik. Öyle yapmasak daha iyi olacaktı. Ocak ayına gidelim bakalım. Yani şu zamana kadar sadece bir Ziraat Türkiye Kupası kazandık. Bu sezon Avrupa'dan bir kupa alırsak ve Süper Lig'de şampiyon olursak bütün hedeflerimiz gerçekleşmiş olacak. İnşallah da yaparız. O zaman Ocak ayına geçelim. Ocak ayında görüşürüz. Evet, Ocak ayına geldik. İnşallah takımımız iyi ilerliyordur. Arda Güler 80'e gelmiş. Alisson sakat. Alisson yapma. Eleme maçlarına gideceğiz. Ne kadar sakatsın? 8 hafta. Hayır. Ayak bileği kırılmış. Bizim kalecimiz Diouf 73 overall'lı. Ya ne kadar şanssız oldu ya bu iş. Ligde kaçıncıyız? Ligde lideriz. 51 puanla ama yani şu olay bütün mevzuyu bozabilir. Konferanstan mıydık, Avrupa'da mıydık bilmiyorum. Avrupa'ya bakalım. Avrupa'da değiliz. Konferans ligindeyiz o zaman. Konferanstan neredeyiz? Lider çıkmışız. Gayet güzel. Mart ayına kadar Alisson döner. Tabii o süreçte bizim kalecimizin olmaması tabii ki çok kötü. Gayet güzel şekilde ilerliyorduk. Alisson patlamış. Ama ayak bile yeni kırılmamıştır herhalde. Yani daha önceden kırılmıştır. Kırıldığı süreçte de yani sağdan bakıyorum çok kötü sonuçlar almıyoruz. Gaziantep'i de yendik. Kupada da devam etmemiz lazım. Yani bu sezonda hedeflerimizi tamamlayabiliriz. Avrupa'da kupa alabiliriz. Süper Lig'de şampiyon olabiliriz. Galatasaray maçı çok önemli ve işte kazandık. Bravo. Harika. Hatay maçını da yenin abi. Alisson gelene kadar. 3-3 berabere kaldık. Olsun. Yenin Beşiktaş'ı. Yenin Beşiktaş'ı kupada ilerleyelim. İşte bu süper. Tamam. Alisson ne zaman geliyor? Mart'ta. Mart'ta konferans ligi maçımız olacak. O zaman biz hızlıca Mart'taki konferans ligi maçımıza geçelim. Bakalım konferans liginde ilerleyebilecek miyiz? Evet, konferans ligindeki maçımıza geldik. Maçtan önce de Alisson geri döndü. Çok güzel. Dumfries'in kırmızı kartı var ama yapacak bir şey yok. Arda Güler biraz yorgunmuş. Maç günü diyelim. Hadi yani geçmemiz lazım. İnşallah eler gideriz. Haydi takım. Bu sorunu kendi çözsün takım dedik. İlk maçta 3-0 kazanıyoruz, işte bu. Limon atmış, Thuram atmış. Diğer golümüzde Thuram atmış. İlk maç 3-0. İkinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımıza geldik. Hemen simülasyon yapacağız. Takım çok yorgun. İnşallah sorun yaşamayız. İlk maç 3-0'dı. İkinci maç 3-1 kazanıyoruz. Toplamda 6-1'lik sonuçla bir üst turdayız. Arda Güler, Jack Grealish ve Williams atmış gollerimizi. İşte bu. Evet, konferans liginde çeyrek final maçına geldik. Kadromuz yine yorgun. Yani iki tane çok yorgun oyuncumuz var. Onları yerine koyabileceğim biri var mı diye bakıyorum ama maalesef yok yani. Yapacak bir şey yok. Yorgun yorgun da olsa çıkacaklar, oynayacaklar. İnşallah Mainz'i geçeriz. Haydi takım. İnanıyoruz, güveniyoruz. Çeyrek finalde ilerleyelim. Hızlı simüle dedik ve çeyrek final ilk maçında 3-1 alıyoruz maçı, işte bu. Thuram, Grealish ve tekrar Grealish atmış. Diğer maça geçelim. Evet, rövanş maçındayız. İlk maç 3-1'di. İkinci maçı da güzelce kazanalım. Yarı finale gidelim. 2-0 alıyoruz ve yarı finale gidiyoruz. İşte bu. Jack Grealish gollerine devam ediyor. Harika performans. Bravo. Evet, konferans ligi yarı finalinde yani tanıdık bir takım. Beşiktaş denk geldi. Keşke finalde denk gelseydik Beşiktaş'la ama yapacak bir şey yok. Yani iki Türk takımı burada finalde, yarı finalde karşılaşmış olacak.
İnşallah geçeriz. Haydi bakalım. Ligde yendiniz, burada da yenin Beşiktaş'ı. İlk maç 2-0 alıyoruz, işte bu. Çetin atmış ve Turam atmış.
Music licensing reimagined.
Turam bir sürü gol atıyor. Turam kesinlikle simülasyon canavarı bir adam. Yani diğer rebuild'lerde kesinlikle Thuram'ı kullanacağız. Bir sonraki maçımıza, rövanş maçına gidelim. Rövanş maçındayız. İlk maçı 2-0 kazanmıştık. İkinci maçı hızlı simüle dedik. Haydi BRNK Spor Kulübü ve finaldeyiz. Avrupa'da kupa kazanma hedefimizi gerçekleştirmek üzereyiz. Yarı finalde Beşiktaş'ı toplam 2-0'lık sonuçla eledik ve BRNK Spor Kulübü kurulduğu ikinci senede Avrupa'da kupa kazanmak üzere finale çıktı. İşte bu. Evet, finale geldiğimizde burada görüyorsunuz Pendikspor'a karşı Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Final öncesinde Çetin kırmızı kartlı. Yapma. Santraforumuz Çetin kırmızı görmüş ya. Ulan Çetin. En önemli maçta. Neyse ki yedekli Yılmaz var. Yılmaz'ı koyalım burada hemen 11'e. Şimdi final maçından önce bakalım Süper Lig'de şampiyonluk geldi mi?
Music licensing reimagined.
İlk hedefimizi tamamladık mı? Merak ediyorum. Süper Lig'de şampiyon olamadık. İkinciyiz. Bir puan fark. Fenerbahçe. Ne yaptın ya? Geçen sezon Fenerbahçe'nin yaşadığını yaşadık. Bir puan farkla sadece. Nerede kaybettik biz o şampiyonluğu yani? Bir yerde berabere kalmış olmamız lazım. Sivas'ı yenmişiz. Yani Çaykur Rizespor'la berabere kalmışız. Burada gitmiş şampiyonluk. Tüh ya. 3'te 3 gelecek diyordum. Olmadı. Neyse, konferans liginde rakibimiz bu arada AEK Athena. İnşallah yeneriz. Yani bu maça da bir tık eksik çıkıyoruz.
Artlist.io.
Hedeflerimizin tamamı değil, yarısı gerçekleşmiş olacak eğer bu maçı kazanırsak. Maçı hızlı simüle dedik. Haydi BRNK Spor Kulübü ve işte bu. Avrupa'da şampiyon oluyoruz. En azından bir tane hedefimizi tamamladık. Konferans ligini alıyoruz. Toplam 3-1. İşte bu be. Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu. Abi ikisini de aldık, güvendik.
Music licensing reimagined.
Finalde bizi burada kupayı kazandırtıyorlar. Arda Güler 8.6, Ferdi Kadıoğlu 8.4 ile oynamış. Grealish 8.9'da. İşte bu be. Avrupa Ligi şampiyonuyuz. Konferans Ligi şampiyonuyuz. Hedeflerimizden birini hiç yoktan tamamladık. İşte BRNK Spor Kulübü Konferans Ligi'ni kazanıyor. Türkiye'de uzun bir aradan sonra Avrupa'da kupa kazanan takım oluyor. İşte burada da muhtemelen kupayla fotoğraf mı? Yok. Thuram ayın oyuncusu ödülünü almış. Kadro bu şekilde. Yani iyi bir kadro. Tabii ki de yani belki de Süper Lig'de de şampiyon olabilecektik.
I.O.
Ama o 100 milyon euroyu harcayamadık. Van Dijk'ı alabilseydik eğer, Kaçmarek'in yerine koysaydık onu, ben inanıyorum ki Süper Lig'de de şampiyonduk. Ama olsun. Yani 5 dakikalık transferlerle anca bu kadar oluyor. Bence de güzel bir rebuild oldu. Keyifli bir rebuild'ti. Ben gerçekten ya oynarken keyif aldım. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Music licensing reimagined.
Şimdi hemen kadro merkezine bakalım. Kim kaç gol atmış? Grealish 31 gol 16 asistle takımın en verimli ismi. Çetin 31 gol yine atmış. 5 asist de yapmış. Thuram 30 gol 13 asist. Bir de orta sahadan, yani inanılmaz bir performans. Thuram FC24'te sağlam bir simülasyon canavarı. Helal olsun ona. Dumfries 9 gol 4 asist. Arda Güler 8 gol 13 asist. Ferdi Kadıoğlu 4 gol 5 asist.
Geri kalan isimler de bu şekilde. Yani asist kralı, gol kralı hepsi bizden çıkmış olmak zorunda.
Artlist I.
Gidelim bakalım oyuncu istatistikleri. Gol kralı Çetin oldu 22 golle. Arkasında Turan var 21 golle. Grealish 16 golle 5. Asist kralı Grealish olmuş. Arda Güler de 3. 10 asistle. Gollenmeyen maçlarda da Alisson lider. Gerçekten çok güzel bir rebuild'ti bence. Ya ilk sezonluk keyifli bir rebuild oldu.
Music licensing reimagined.
Alisson konferans liginde de lider. Gol krallığında da bizden listede Grealish var 4. Yani 5000 abone için tekrar ve tekrar çok teşekkür ederim herkese. Gerçekten inşallah yakın bir zamanda 10.000 oluruz. Sonrasında 20.000, 30.000, 50.000, 100.000. İnşallah sizlerin de desteğiyle beraber çok çok daha hızlı şekilde büyürüz ve ilerleyen zamanlarda YouTube Türkiye'deki önde gelen FIFA içerikli kanallardan biri oluruz diye ümit ediyorum. Tekrar ve tekrar teşekkür ederim. Bu videoya da like hedefi olarak o zaman 100 like hedefi koyalım. Yorumlarda diyordunuz 50 like istiyorsun hemen geliyor diye. O zaman bu videonun like hedefi de 100 like olsun. Like'lara baktığınız zaman 100 like gelmemesi hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim.
Artlist.io.
Burada videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.